da onlara yer verdim. Şimdi Muaviye meselesini burada anlatamayız. Muaviye, Kısacık. Mu, tabii anlatacağım da bitmez. Çünkü neresini özet olarak alsan geri kalanları daha melun. <laughs> ya neresini Bö böyle, böyle bir tablo. Ben Muaviye ve yönetimini ve takipçilerini anlatmak için eee Kur'an'da lanetlenen soy kitabımı yazdım. Kur'an'da bu tabir geçiyor. Şecere-i Mel'une. Evet. Ve Hazreti Peygamber diyor ki bu şecere-i Mel'une'den lanetlenen soydan maksat Emevilerdir diyor. Bunu örtüyorlar üstü. İsra suresinin 60. ayeti. Onu örtüyorlar. Peygamberin sözünü örtüyorlar. Ve Muaviye diyorlar peygamberi görmüştür peygamberi görenler sahabidir. Sahabiler de diğer bütün insanlardan a priori olarak üstündür. Bitti. <laughs> Muaviye kim? Muaviye Kur'an vahyinin ve Hazreti Peygamber'in karşısına dikilen müşrik Mekke ordusunun komutanı Başım. Ebu Süfyan'ın oğludur. Babası bu. İki. Muaviye Uhud'da Hazreti Hamza'yı bir Habeşli Meluna pusu kurdurarak mızraklatan, öldüren ama bitmedi. Sonra hançerle Hazreti Hamza'nın göğsünün üstüne çıkıp göğsünü yarıp ciğerlerini çıkarıp ağzına alıp çeyini yerek zafer şarkıları söyleyen Hint bir utbe denen karının oğludur. Bu da bitmedi. Bu Hint bin Utbe Muaviye'nin annesi Hazreti Hamza'nın göğsünü yayıp yani İslam ordusunun başkomutanı Hazreti Hamza peygamberimizin de amcası. Onunla yetinmiyor Hazreti Hamza'nın kulaklarını kesiyor, burnunu kesiyor, gözlerini çıkarıyor, dudaklarını kesiyor, ipe diziyor, küçük parçalara böyle iplere diziyor ve hediye olarak seçkin hediye olarak Mekke'deki müşrik dostlarına gönderiyor. Ama Muaviye siz bu kadarı muaviyeyi geçti der dediniz. Muaviye bile bu kadar şimdi bakın acımasız ama, değildi. Muaviyenin diyorsun. Kardeşi, dayısı, akrabasının büyük bir, bir kısmı Bedir'de Müslümanlar tarafından o Bedir savaşında öldürüldü. Ve bunları öldüren de enteresandır. Hazreti Ali'dir. Ordunun seçkin kumandanlarından Aman. ve askerlerinden biri. Onun için Muaviye'nin bütün hayatı, Muaviye'nin kardeşi Bedir'de öldürülmüştür. Hazreti Ali tarafından. Muaviye bunları unutmuş falan değil. Ben size bir Muaviye hikayesi anlatayım mı hocam? Şimdi Mu bir iki cümle Peki. daha. Muaviye bunun için Kur'an'dan ve Hazreti Muhammed'den intikam almayı hayatının amacı yapmış bir adamdır. Bütün emeli budur. Ve bunu yapmıştır ve başarılı olmuştur. Hazreti Muhammed karşısında kılıcıyla başarılı olamadı bunlar. Babası ve kendi ve etbağı fakat Kur'an'ı hayatın dışına iterek, dini Kur'an'dan kopararak Hz. Muhammed'den intikamını aldı. Şimdi bugün işte Sünni Müslümanlık falan adı altında bütün Sünnileri katmam buna tenzih ederim. Ben de bir Sünni ailenin çocuğuyum ama Sünni jargon okul kul var maalesef bu kul vardır. Hazreti Muaviye diyor. Şimdi bakar mısınız? Arkadaşlar. Hazreti. Bakın kardeşim şu şu hiyerarşiye bakın. Hazreti Allah. Bugün salalarda söyleniyor. Hazreti Allah o da kim uydurdu onu bilmiyorum. Hazreti Allah. Lan Allah senin kahvehane arkadaşın mı? Hazret diyorsun. <laughs> Hazreti Allah. Hiyerarşi bu. Hazreti Peygamber. Hazreti Kur'an. Kur'an'a da hazret diyorlar. Şahıslaştırıyor. Fakat mezarlığa sevk ediyor. Sen hazretsin ama mezarlıktan dışarı çıkma. Hazreti muaviye. Bir dakika. Hazreti şu, hazreti bu, hazreti hazreti muaviye. Allah Allah. Şimdi Ali de hazret. Muaviye. Peygamberin konuşan Kur'an dediği İslam'ın bütün mücadelelerinin başkumandanı Ali. O hazret onu katleden, evladını katleden Muaviye ve oğlu Yezid de, Yezid'e hazret diyen namussuz ve imansızlar da var. Allah yani o kerteye getirdiler ki Hazreti Yezid diyor namussuz ve imansız adam. Hocam korku filmi gibi bir şey anlatıyorum. Şimdi hocam ne anlatıyorum? <laughs> Kur'an-ı Kerim'e göre lanetlenen soyu oku sen o zaman korku filmini görürsün. Ben göndereyim sana oku. Bir muaviyi sordum, pişman oldum yani. <laughs> Vallahi. Şimdi, şimdi ya Necat mu? abi, bunlar bilinmeden olmaz. Ben de onun için sordum. Bunlar bilinecek ve siyaset bunların icabını yapacak iki şart. Yoksa kurtuluş yok. Türkiye'nin buraya not aldım. Onu da bu arada söyleyeyim bitireyim hatta bütün dünyanın alel itlak konuşursak Türkiye'nin bir numaralı belası terör falan değildir. Ben bunu 30 senedir söylüyorum. İlk söylediğimde üstüme yürüdüler. Koca koca adamlar. Şimdi Türkiye'nin bir numaralı belası dinciliktir. Hanıt <laughs> açık ve basit terör dediğiniz nihayet geçici bir tırnak içinde ideyi kullanır. Bu topraktır, odur budur falan. En kötü ihtimalle verirsin kurtulursun. İşte şimdi veri, vermek istiyorlar. Zaten emperyalizmin istediği de o. Ben diyor 100 milyonluk koca bir Türkiye, bir de Atatürk reçetesiyle aydınlanmış bir Türkiye istemiyorum diyor. Başıma bela benim bu. Bu diyor diğer Müslüman ülkeler gibi girecek. Fakat başına bela Öyle bir bela ki hakikaten tırnak içinde Arap'ın OPEC petrollerinin yüzde altmışına hükmeden Arap'ın petrolünü yendi emperyalisi. Fakat o Atatürk'ün o Atatürk'ün mirasını yenemiyor kardeşim. Batı ya. petrolü mağlup etti Atatürk'ü mağlup edemiyor. Atatürk petrolden daha güçlü çıktı. Çıldırtan bu. İnşallah, inşallah, inşallah.